Merhabalar. Bugün iki tane taş ameliyatı yaptık. Özellikle iki ameliyat. Onlardan bahsetmek istedim. Bir tane hastamız Suriye'den geliyor. Yurt dışından gelen bir hasta. 10 yıldır geçmeyen idrar yolu enfeksiyonu var. Hasta bunun için çok sayıda ilaç kullanmış, çok sayıda tedavi almış. Fakat idrar yolu enfeksiyonu sürekli hiç geçmiyor. Bize geldiğinde yine idrarından mikrop üredi. Bir müddet antibiyotik kullandık ve ondan sonra böbreğinde, her iki böbreğinde taşları tespit ettik. Taşlarını kapalı yöntemle kırdık. Dar boyunlu yerlere yerleşmiş taşlar. O nedenle küçük olmasına rağmen düşmemiş. Fakat hastamızda iltihap sebebi, yani geçmeyen, 10 yıldır geçmeyen iltihap sebebi neden olmuş taşlar. Hastamızın taşlarını kapalı yöntemle, flexible üreteroskop dediğimiz yöntemle böbrek içine girerek tam lazerle tamamen kırdık, temizledik. Hastamıza şifa olsun. Diğer bir hastamızda başarısız bir ESWL öyküsü, yani dışarıdan şok dalgalarıyla taş kırma öyküsü var. Hasta taş kırılmış fakat iki seans kırılmasına rağmen taşta hiç kırılma olmamış ve taşı da böbrek çıkışına yerleştiği için ağrıları hiç geçmemiş, enfeksiyona neden olmuş taş. Artık günümüzde ESWL kullanılmıyor mu? Hayır, kullanılıyor. Tabii bazı taşlarda ESWL'nin, yani vücut dışı şok dalgasının yeri var. Fakat son teknolojilerle, ince aletlerle, lazer teknolojileriyle taşlara daha çabuk ulaşılıyor ve daha kesin, daha net tedaviler sağlayabiliyoruz. Tek seferde taşların tamamen kırılıp temizlenmesini bu yöntemle sağlayabiliyoruz. Herkese sağlıcaklı günler, iyi günler dilerim.